Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bu videomda sizlere acil yayınlarının çıkarmış olduğu Matematiğin İlacı serisini tanıtmak istiyorum. Bu seride Matematiğin İlacı T Y T Soru Bankası, A Y T Soru Bankası, Geometrinin İlacı T Y T A Y T Soru Bankası, Problemlerin İlacı kitaplarını komple set olarak inceleyeceğiz arkadaşlar. Evet, dilerseniz önce tabii ki T Y T ile başlayalım. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz üzere Acil Matematik orta zor seviyede bir kitap. Orada çok zorlananlar için bu da e, kolay orta bir kitap diyebiliriz Matematiğin İlacı. Yani e, orta zordan önce, yani acil matematikten önce bu matematiğin ilacını çözerseniz biraz daha kendinize güveniniz artar e, ve zor sorularla artık daha iyi mücadele edebilirsiniz. Dediğim gibi e, kitabın seviyesi kolay orta ama çok da öyle kolay bir şey e, beklemeyin. Yani ortaya yakın diyebilirim. E, çünkü öyle pratik yaptıran, böyle alıştırma yaptıran basit sorular yok. Her zaman yine bir Ö S Y M kalitesini yakalama, yani kolay bile olsa Ö S Y M kalitesinde e, sorular seçilmiş, hazırlanmış. Bu şekilde bütün T Y T'nin konuları burada mevcut arkadaşlar. Evet. Şimdi A Y T'sine bakalım. A Y T'sinin konsepti biraz daha farklı. Çünkü içerisinde e, özet konular da var. Bakın şu yeşil sayfalar. Mesela fonksiyonların uygulamaları dediğimizde bir özet sayfası görüyoruz. Peşinden böyle mavi testlerimiz var. Bir tık daha hani kolay ortanın kolay kısmına kaçan sorular. Ee, sonrasında turuncu testlerimiz geliyor. Bunlar da işte orta, bazıları biraz böyle hatta ortanın üstü gibi. Ama böyle aşırı zor değil, sizi terletecek sorular değil arkadaşlar. O yüzden hani, e, tavsiye ederim bu kitabı da. Şimdi sırayla gidelim. Problemlere bakalım. Problemlerin ilacı. Burada da yine tek tip, yani, e, mavi ve turuncu şeklinde değil de bütün, e, testler turuncu, yani orta civarında. Fakat arkadaşlar bu T Y T, M S Ü, ALES, D G S, K P S S bütün sınavlara hazırlanan öğrencilerin alabileceği bir kitap. Problemler biliyorsunuz bütün sınavların ana konusu ve buradaki sorular da yine güzel hazırlanmış sorular. Çünkü biliyorsunuz acil yayınları, yani yayın evi olarak, e, kendini ispatlamış, yıllardır piyasada olan bir, e, yayın evi. Şimdi geometrisine bakalım. T Y T A Y T Geometri Soru Bankası. E, burada da konu anlatımı yok. E, Direkt soru bankası şeklinde hazırlanmış. Yeni nesil sorular var, böyle katlamalı sorular var. Ama daha ziyade böyle temel seviye diyebiliriz. Yani temel derken çok kolay dediğim gibi beklemeyin. Yine düşündürücü, zorlayıcı sorular var. Ama böyle yeni nesil sorularda tabii aralara serpiştirilmiş arkadaşlar. Evet, mesela set olarak hani derli toplu olması açısından böyle bu kitapların hepsini alabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.